Bu dersimizde Stretch komutunu öğreneceğiz. Stretch komutu çizilmiş bir çizimin tamamını değil de sadece bir kısmını uzatmak veya kısaltmak için kullandığımız komuttur. Modify araç çubuğunda gördüğünüz şu komut Stretch komutudur. Ayrıca Modify menüsünden Stretch seçeneğini seçerek de komutu çalıştırabileceğimizi hatırlatalım. Ayrıca komut satırına da adını yazarak yine çalıştırabiliriz. Bu uygulamamızda örneğin biz burada gördüğünüz şeklin şu seçtiğim kısımlarını 50 birim uzatalım. Bunun için Stretch komutumuzu çalıştıralım. Komutu çalıştırdığımızda Select Object iletisi gelecektir. Uzatacağımız kısımları seçiyoruz. Bu şekilde seçme işi bittikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında Specify Base Point or Displacement şeklinde bir ileti var. Bu iletiyle uzatma yapabilmek için bizden bir referans noktası isteniyor. Herhangi bir yer tıklayabiliriz, yakınlarındaki herhangi bir yer. Örneğin biz burayı tıklayalım. Şimdi de klavyeden bu seçtiğimiz kısmı ne kadar uzatacaksak onu yazıyoruz. Örneğin biz 50 birim uzatacaktık. Onun için klavyeden 50 yazıyoruz. Ve hangi tarafa doğru uzatacaksak mouse'un imlecini o tarafa doğru çekip Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şeklin seçtiğimiz kısmı 50 birim uzamış oldu. Eğer istersek uzatma değil de kısaltma da yapabiliriz. Örneğin bu şeklimizi bu sefer de 25 birim kısaltalım. Bunun için yine Stretch komutumuzu çalıştıralım. Kısaltacağımız kısımlarını seçiyoruz şeklin. Seçtikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Referans noktası olarak bir yer seçelim. Örneğin biz burayı tıklayalım. Şimdi de kısaltma yapacağımız için imleci bu tarafa doğru çekiyoruz ve klavyeden 25 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi seçilen kısım 25 birim kısalmış oldu. Kısaltma işlemini eğer istersek mouse ile tıklayarak da yapabiliriz. Örneğin tekrar çalıştıralım komutumuzu. Uzatacağımız kısmı seçiyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Referans noktası olarak örneğin bu küçük çemberin merkezini seçelim.
Snap to Center Point düğmesinden faydalanıp bu noktayı yakalıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bu çemberin merkezinden yakaladık. Bu şekilde bu çemberin merkezini istediğimiz yere götürerek istediğimiz kadar bu seçilen kısmı uzatabiliriz. Örneğin biz bunu mouse'un şu anda neresini tıklarsak oraya götürebiliriz. Örneğin biz buraya getirelim. Bu şekilde tıkladığımızda gördüğünüz gibi istediğimiz yere uzamış oldu şeklimizin bu kısmı.